Ne sıkıcı bir gün ve dışarıda iki saattir dırrrr diye değişik değişik sesler çıkıyor. Bu ne ya? Her neyse. Ya ve kimse aramıyor. Delireceğim ya. Her neyse bir şu bilgisayar. Aha, bilgisayarım da açılmıyor ya. Bu nedir ya? Her neyse. Dur, sanırım birileri arıyor. Hah, açayım. E, alo. Alo.
Merhaba Ajan dokuz.
Üf, sana kaç defa dedim ben ajan altıyım.
Tamam Ajan altı.
Her neyse. Heh, tamam. Ay küçük bir tatlı çocuk. Baba baba diye değişik değişik sesler çıkarıyor. Her neyse.
Ne dedim? Ne dedim Meli?
Ay, evet evet benim adım Meli. Tamam. Ee, görev mi var? Görev mi var? Tamam tamam ben hemen hemen gidiyorum. Görüşürüz. Kalkalım. Oy, normalde apartmanın içinde bunu kullanmak yasak da. Bana yasak değil. Kaçtık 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 kaçtık. Hı. Dönelim. Aha, buldum evini. Ha. Her neyse bir şöyle gizlice girelim. Ay, git dikkat dikkat. Işıklar açık nedense. Şöyle gidelim. Hih, ne oldu be? Korktum ben. Korktum. Çok korktum. Ha, üst katın ışıkları açıkmış. Oraya gidelim. Ama ben korktum, birazcık tırstım ya. <gasps> Buranın da kapandı. Ben haberlerde görmüştüm ya. Burada gizli bir e, burada gizli bir taraf var. Gizli bir kasa var diyorlardı bu evde. Bir bakayım ben sonra kafamızı yukarı kaldıracakmış, çıkıntı olacakmış. Burada. Of. Allah kapandı. Şöyle bir de bastım. Üstüne nasıl zıplayacağım? Üf, tekte çıktım. Anay, gizli kasa. Burada. Her neyse şöyle bakayım. Hı, tamam. Burada gizli kasa var. Bir dakika ya. Buranın şu arkasında neden geçilmiyor? Burası varsa. Pardon da burası da <gasps> vardır. Oha. Ay ay ay. Tövbe tövbe tövbe. Bir dakika ben bir eğilmem lazım.
Bir dakika ya. Ya bir dakika bir dakika bir dakika, cidden bu önemli. Bunun içinde bir dakika. Yuh ya, bunun içinde şey var. Bunun içinde bomba var. Ben bunu hemen almam lazım. Tamam tamam tamam. Ben hemen devlet bir kuruluşumu arayayım. Ay. Alo alo alo. Alo, lütfen cevap verin. Alo.
Ne oldu gene Meli? Git kendi işini kendin yap demedik mi sana?
Ya e, bombayı buldum.
Ne? Tamam, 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 tamam. Sen hemen oradan çık ve orayı gözaltına al. Çabuk ol.
E, tamam tamam. Uf, hemen çıkayım ben burayı. Ben buradan. Korktum ben. Ben çok korktum. Kaç kaç kaç. Oh tamam. Ha tamam, yaptım. Ay tövbe estağfurullah ya. Hep de bu kızın şey, hep de bu kızdan çıkıyor. Bu tüm kötü kötü şeyler. Aman bunun da adı Meli. Lan. <gasps> Ya var ya, çok kötü birisi bu bence. Ya benim adımı kullanmış ya. Oğlum, oğlum sen hayırdır lan, tipe bak. Tipe bak ya. Abi sen kimsin ya? Kimsin ya sen? Ay neyse, evden değişik değişik sesler geliyor, ben kaçar. Uçar uçar kaçar kaçar ben. Şöyle. Ay var ya, böyle deli deli şeyler yapmayı bayıldığımı her zaman biliyorum. Hmm. Şu güzel kahvemi de içeyim bari.